Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu Resulillah. Bir kardeşimiz tahnit yaptırmak gerekti, caiz midir diye acil bir soru sordu. Tahnit, insan öldükten sonra cesedine ilaçlama yapılması veya organlarının çıkarılması anlamına gelmektedir. Adli tıp hukuku açısından kullanılan bir kavramdır. Bir insanın cesedi uzun bir yola taşınması gerekiyorsa ilaçlanıyor çürümesin diye. Bazen de cesetten iç organlar çıkarılıyor. İşte ceset filan yerde bekletilecek diye. Cevabımız şudur. Bir ceset, Müslüman cesedi veya gayrimüslimin cesedi bir yerden bir yere taşınacak diye ilaçlanabilir. Bir sıkıntı yok. Adli bir vak'a neticesinde savcılık kararıyla, yani adli bir kararla organları çıkarılması da gerekebilir. Bunda da dinen bir sakınca yok. Bunun dışında insan organını bedeninden ölü iken bile çıkarmak caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.